Merhaba arkadaşlar. Başlık ne kadar ürkütücü geliyor değil mi? Böyle insan ilk gördüğü zaman hani takvimi biliyoruz, okulların açılacağı günü biliyoruz, sınavın yapılacağı günü biliyoruz ama birdenbire böyle karşımıza çıkınca hani insan bir şok etkisi yaşamıyor değil. Şimdi eğer işlerimizi layıkıyla yerine getirirsek bunun için hiç endişelenmeye gerek yok. Şoka girmeye falan gerek yok. Stratejimizi doğru kurarsak, bu süreci iyi yönetirsek istediğimizi alabiliriz sevgili gençler. Şimdi bu videoyu bütün abonelere açık yapıyorum. İlk defa bu kanalda video izleyen arkadaşlar da olabilir. Burası derece isteyenlerin kanalı sevgili arkadaşlar. Ancak derece yapabilmek için o akademik birikime sahip olmasına rağmen, yeterli çalışma azmine sahip olmasına rağmen bir takım yanlış inanışlar yüzünden gerçekten hak ettiğinin altında kalabiliyor insanlar. Tabii ki derece yapabilirler. Tabii ki derece, yani iyi bir şey de yapıyorlar ama hedefinin altında kalıyor. Örneğin mühendislik istiyor. Yani ilk iki binin dışında kaldığı zaman buna çok üzülüyor. Şimdi işte bütün her şeye sahip olup da ilk iki binin dışında niye kalıyor insanlar? Bu anlatacaklarım biraz bununla da ilgili. Ayrıca hani gerçekten yıllardan beri insanları manipüle ederek, korkutarak bir şeyler yapmaya çalışan belli bir kitle de var. Bilerek ya da bilmeyerek. Onların söylemlerinin bu kadar sizin nezdinizde değer bulması da beni çok üzüyor. Şimdi bunlardan birazcık bahsedeceğim. Ne demek istediğimi açıklayayım. Mesela dün bir canlı yayın yaptık üyelerimizle. Oradan gelen yorumların bazılarında. Mesela bir arkadaşınız diyor ki hocam geçen sene T Y T matı fullediği halde matematikten kitap çözüp üstüne on on beş saat çalışan insanlar var. Ben yirmi beş net yapıyorum. Bu netle yaptığım çalışmayla o arkadaşın yanına yaklaşamayacağım düşüncesi beni deli ediyor. Şimdi bu yorumu bir analiz edelim. Bir kere geçen sene T Y T matematiği fullleyen bir arkadaş eğer mezuna kaldıysa az önce anlattığım gibi muhtemelen iyi bir yerden mezuna kalmıştır. Ama istediğini alamadığı için mezuna kalan bu arkadaşın istediğini alamama sebebi de işte burada yaptığı hatadır. Günde on on beş saat çalışmak nedir arkadaşlar? Biz kas işi yapmıyoruz ki. Vücut işi yapmıyoruz ki. Biz zihin işi yapıyoruz ya. Yani bir insan günde on on beş saat bilgi yükleyemez. Ya da beyin bu kadar çalışmanın ne kadarını verimli olarak alır, ne kadarını belleğe yerleştirir. Bunlar hani bilimsel olarak tartışıldığında bu sürenin gerçekten çok abartılı bir süre olduğunu görebilirsiniz. Ya bakın yani bu iş on ikinci sınıfa kadar hani değişik sebeplerden dolayı hep öyle yazarlar ya. Öğretmenim işte çeşitli sebeplerden dolayı ben çalışamadım vesaire diyorsunuz ya. Hani dokuz on on bir istediğiniz gibi geçmemiştir. on ikide tam gaz çalışmaya başlarsınız. Çok güzel ama hani on ikide varını yoğunu ortaya koyan öğrencinin de bu kadar çalışmakla değil, eğer bir yerlere ulaşacaksa hani daha az süreler çalışarak Daha verimli hale getirebilir yaptığı çalışmayı. Yani burada kendinize hunharca davranmayın sevgili arkadaşlar. Bu on on beş saat hiç mantıklı değil. Mesela siz hiç düşündünüz mü? Yani şu kapitalist dünyada patronlar istese işçilerini, değil mi? Hukuk devleti olmayan ülkelerde niye dokuz beş buçuk çalıştırıyor? İstese dokuzdan akşam dokuza kadar çalıştıramaz mı? Ama bakın sanayi devriminden sonra yani bu ortaya çıkmış zaten. İnsanları çok çalıştırarak çok verim elde edemiyorsunuz. Özellikle hani kafa yorulacak işlere onlarla uğraşıyorsanız bu sizin beklediğiniz gibi olmuyor. Mesela Almanya'da ya da Avrupa'nın diğer ülkelerinde gerçekten Ar-Ge ile uğraşan büyük şirketlerin çalışanlarına çok büyük özgürlükler tanıdığını biliyoruz. Yani insanların şirkete gelmesi, onların her gün şirkete gelmesi onları daha verimli hale getirmiyor. Çalışma saatlerini azaltıyorlar insanların. Çoğaltmıyorlar. Denemişler bunu. Almanya'da yapılan bir araştırma. Çalışma saatlerini arttırmışlar insanların. Farmakoloji alanında yirmi milyar dolarlık bir şirketten bahsediyoruz. Verim yüzde beş artmış. Ama çalışma saatlerini azalttıklarında verimin yüzde yirmi arttığını görüyorlar. Şimdi günde on on beş saat, yani sen çalışmamışsın. Sebebi ne olursa olsun. E şimdi gelip on ikinci sınıfta da ha, o çalışmamanın acısını bu şekilde çıkararak başarılı olamazsın. Şimdi matematiği fullleyip de günde on on beş saat çalışan arkadaşın durumu bu. Bu arkadaş bu senede on on beş saat çalışmaya devam ederse çok net söylüyorum, hani gideceği yere çok zor ulaşır. Ulaşamaz demiyorum. Ama bu kendini çok yıpratarak ulaşacaktır. Bunu daha doğru bir şekilde yapabiliriz. Onun yanında bu mesajla dikkat etmemiz gereken ikinci nokta da ben yirmi beş net yapıyorum, bu adama nasıl yetişeceğim? Ya senin derdin o adama yetişmek olmayacak ki. Senin derdin kendi potansiyelini ortaya çıkarmak olmalı. yirmi beş mi yapıyorsun? Ya sen bunu otuz beş artıya nasıl çekersin? Bunun derdinde ol ya. Herkese yetişemezsin. Ya seni geçen birileri olacak. Tıpkı senin geçtiğin birileri olduğu gibi. Ya bununla barışmak zorundasın. Öyle bir şey var mı ya? Ben bu adama nasıl yetişeceğim? Sen bu adama yetişmeye çalışmayacaksın. Sen kendi netlerini bir tık yukarıya nasıl çıkartırım ona bakacaksın ki hani Ocak ayına kadar da bu netleri kafaya takmak hiç doğru bir davranış değil, onu da söyleyeyim. Bir başka mesela mesajda diyor ki arkadaşlar ve sevgili hocam benim saatlerde kaymalar oluyor. Mesela hocam dokuzda başlayın diyor. Ben bugün on birde başlayabildim ama günlük altı saat oluyor. Bu sorun, bir sorun daha var. İşte böyle geç başladığım zamanlarda deneme çözmeye vakit kalmıyor. Yorgun oluyorum. Ne yapmalıyım? Şimdi bu arkadaşa eğer deneme çözmezse şimdiden geçmiş olsun diyoruz. iki bin yirmi dört için şimdiden çalışmaya başlayabilir bu arkadaşımız. Yani benim orada verdiğim programda akşam çözülecek denemeyi eğer çözmüyorsan kardeşim, Bu iş olmaz. Yani yapılacak arkadaşlar bu bizim işimiz. Bunu yapmak zorundayız. Yani matematikte sayısal çözümleme yeteneğinizi geliştirmenin benim bildiğim başka bir yolu yok. Bunu yaparak ya göreceksiniz, bakın ocağa kadar dişinizi sıkın. Ocaktan sonra neler yapabildiğinizi göreceksiniz. Ha biz çalışıyoruz. Ben hani on on iki saate çok diyorum ama altı saat kemik çalışmamız var şu anda. Günlük. Artı akşamları çözdüğümüz denemeler var. Ben onları hani ders çalışmadan saymıyorum. Onlar yapmamız gereken rutin faaliyetlerimiz bizim. Konu yükleme, bir şeyler öğrenme A Y T adına bu altı saat yeterlidir. Erken kalkacaksınız arkadaşlar. Vaktinde kalkacaksınız. Saat sekizde kalkamazsanız bu kadar yükün altından da kalkamazsınız. Sevgili mezunlar. dokuzda başlayacaksınız. on birde başlamak neymiş? Öyle bir şey var mı ya? Opsiyonları doğru kullanın. İnisiyatif alın derken bundan bahsetmiyoruz. Bu, bu bir inisiyatif değildir on birde çalışmaya başlamak. Yine dün arkadaşınızın biri Instagram'dan D M atmış. Gecenin bilmem saat kaçında sabah gördüm. Hocam siz bu saatte uyumuyorsunuz biliyorum. E biz de çalışıyoruz, içiniz rahat olsun. Ben o saatte çalışan öğrenci istemiyorum gecenin ikisinde üçünde. O yalan yalan. Kendinizi kandırırsınız. Gece ders çalışılmaz kardeşim. Ha çok özel sebepler vardır. Gündüz ortam müsait değildir. Kardeşleriniz vardır, gürültü oluyordur vesaire. Gündüz dinlenirsin. Geç kalkarsın, gece çalışırsın. Sınava iki üç ay kalana kadar böyle götürürsün bunu. Ondan sonra normal moda geçersin. Bu anlaşılabilir ama her şey yolundayken ben gece çok iyi çalışıyorum. Yok ya. Açıyorsun orada müziği. Dalıp dalıp gidiyorsun. Hiçbir şey çalıştığın falan yok. üç saatte üç sayfa anca götürüyorsun. Kimse kendini kandırmasın gençler. Tamam mı? Böyle bir dünya yok. Tamam mı? İşinizi zamanında yapacaksınız. Ondan sonra yine ayrı başka bir yorum. O da diyor ki hocam ben günde on iki saat çalışıyorum. Sıkıntı olur mu? Olur kardeşim. Günde on iki saat çalışılmaz. Bu sürdürülebilir değildir. Tamam mı? dokuz on on birde yaptığınız hataları başka hatalarla kapatmaya çalışmayın. Günde on iki saat çalışmak büyük bir hatadır. on iki saat bir insan çalışamaz. Tamam mı? Burada yapacağın sen altı saat dersini çalış. Ha soru çöz ya. üç saatte soru çöz. sekiz dokuz saat tamam ya. Bu kadar. on iki saat ne yapıyorsun abi?
Ondan sonra hocam ben çalıştıklarımı unuttuğumu düşünüyorum. Bu konuda ne yapmalıyım? Bir şey yapamazsın yani. Öğrenmemişsin bu. Unutmak falan değil. Öğrenemezsiniz. Sevgili on ikinci sınıflar, bakın okul açılıyor. Okul Y K S dengesini iyi kurmanız lazım. Yarın bir program yayınlayacağım on ikinci sınıflar için. Yani nasıl çalışmalısınız? on birinci sınıf tekrarını nasıl yapmalısınız? T Y T çalışmaları nasıl devam etmeli? Hafta sonunu da içine alan günlük çalışmanızı planlayabileceğiniz, üzerinde oynamalar yapabileceğiniz opsiyonel bir program yayınlayacağım. Bunu tabii üyelere yayınlayacağım. Bunu e, şimdiden söylüyorum. Bu akşam da bir canlı yayın yapacağız. Bütün abonelere açık saat yirmi birde. Bu canlı yayına da katılmanızı öneririm sevgili arkadaşlar. Orada yine bu konuları konuşmak istiyorum. Yani bu konuda soracağınız sorular varsa onları da cevaplayabilirim. Hocam işte çok saat çalışmak ya da ne bileyim insanlar çok iyi netler yapıyormuş da biz geride kalıyormuşuz vesaire. Bunları bugün akşamki canlı yayında konuşalım. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.